Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, İran destekli Husilerden Yemen'e iki balistik füzeyle saldırı yapıldı. Yemen'de bir sivil yerleşim bölgesine İran destekli Husiler tarafından fırlatılan iki balistik füze nedeniyle yirmi dokuz kişi öldüğü ve yaralandı. Yemen Enformasyon Bakanı Muammer el-İryani, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, İran destekli Husiler, Marib ilinin güneyindeki Cevbe ilçesinin sivil yerleşim bölgesine bu kez iki balistik füzeyle saldırdı dedi. Atılan balistik füzelerin İran yapımı olduğunu aktaran İryani, ilçe dışından bölgeye göç etmek zorunda kalan ailelerle dolu El Amut bölgesine düşen füzelerin mescide ve hadis öğretim merkezine isabet aldığı belirtildi. İryani aralarında kadın ve çocukların olduğu yirmi dokuz sivilin öldüğünü ya da yaralandığını açıkladı. Yemen Enformasyon Bakanı, uluslararası toplumdan Husilerin sivillere karşı günlük işlediği savaş suçlarının durdurulması için üzerlerine düşen görevleri yerine getirmelerini istedi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.